Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. beşinci Cüz. beşinci cüzde Nisa suresinin orta kısmı bulunmaktadır. Nisa suresinin baş tarafındaki aile hukuku konuları burada da devam etmektedir. Bu kısımdaki üç mesaj şunlardır. bir. Evlilikte hak bilinci. iki. Savaşta hak adalet bilinci. üç. Strateji bilinci. Evlilikte hak bilinci. Evlenilmesi yasak olan kadınlar, helal kazanç, aile içi sorumluluk ve kocanın görevleri, ibadet bilinci, içki gibi zararlı alışkanlıkları terk ve tevhid bilincinin oluşturulması. iki. Savaşta hak adalet bilinci. Zalimlere karşı savaş, mazlumları korumak, savaşta vakit namazlarını kılma şekli ve ayrıca Allah'ı sürekli zikretmek, sabırlı, dayanıklı olmak. üç. Strateji bilinci. Amaçları İslam'ı yok etmek olduğu halde Müslüman görünen münafıkların nifak hareketleri bilinmeli, onlarla meşru bir şekilde mücadele edilmelidir. Müslüman, Allah yolunda samimi olarak çevresine güzel bir örnek olmalı, selamı yaymalı, iyilik ve güzellikte sağduyulu insanlarla birlikte hareket etmeli, toplumsal sorunlara duyarlı olmalı, dünyevi arzulara kapılmadan ihsan sahibi olarak hayatında doğru stratejiler geliştirmelidir. Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.